Dostum, okul bugün tam bir çılgınlıktı. Yani, on günlük bir gerilim filmi izleyip beklemeye başladım. Hayatımda hiç bu kadar güzel bir gün geçirmemiştim açıkçası. Ha ha. Merhaba anne. Ne haber? Ve bu öfkeli ifade de neyin nesi?
Aslında sinirlenmemin sebebi müdüründen telefon almam.
Evet. Biliyorum. Çılgınca, değil mi?
Pek sayılmaz. Müdürün bana okulda uygunsuz bir şey yaptığını söyledi. Ve uygunsuzluğun ne olduğunu bilmiyordum. Öyleyse bana ne yaptığını söyle.
Ah, neyse, öğretmenimin sandalyesindeki yastığının altına bir sürü havai fişek koydum. Komik bir şaka olacağını düşündüm. Komik bir şaka olacağını düşündüm. Sınıfında deli gibi sınıfta kaldığını söylememe gerek yok sanırım. Güldüm.
O o. Aman Allah'ım Bahadır. Sen nasıl olur da öğretmenin sandalyesinin altına havai fişek koyup, sandalyesinin yanmasına sebep olursun?
Ama hadi ama anne, komik bir şaka olmak en iyisiydi. Bununla yaşamaya çalış.
Sessiz ol, iki hafta cezalısın. Hemen odana git. Baban eve gelince haber vereceğim. Hadi git.
Hayır.
Affedersin. Hemen odana git.
Hayır dedim. Çık dışarı aptal orospu.
Hemen odana git.
Beni yap, orospu siyah noktalı kaltak.
Sadece kemeri alıp senin kıçına tekmeyi basmamı mı istiyorsun?
Ne? Hayır anne, kemer olmasın lütfen.
Ben de öyle düşünmüştüm. Hadi hemen odana git efendim.
Evet anne. Özür dilerim anne.
Aman Allah'ım. Siz şımarık çocuklar, Viperlerin gelecek nesillerisiniz, hiç saygınız yok. Hiç.